Herkese merhaba, All of Fabric 3'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Artık bir End'e gidelim diyorum ya. Ne dersiniz? End'e gitmeden önce ben oturdum, bayağı bir uğraştım yalnız. Onu size göstermek istiyorum. Üzerimizdeki şeylere dünyanın modülünü taktım. Looting 3, Sharpness 5, Efficiency 2'miz var burada. Burada Silk Touch'ımız zaten vardı. Efficiency 2'miz var. Burada Protection 3'ümüz var. Burada Protection 3 Speed 1'imiz var. Burada Night Vision'ımız var. Night Vision 1. Protection 3'ümüz var. Auto Feeder 1'imiz var. Otomatik olarak besliyor bizi. Inventory'de yemek varsa ya da hotbar'da varsa sanırım. Tam olarak nasıl çalıştığını bir türlü çözemedim. Bir yiyor bir yemiyor kafasına göre. Solar Panel 2'miz var ve Piglin Tracker 1'imiz var. Şimdi merak ettiğim bir şey var. Şunlar aynı zamanda şey yapabiliyorsunuz. Enchantlayabiliyorsunuz. Bunları ama enchantlayabiliyorum. Lapis ver çabuk. <laughs> Enchantlanıyormuş. 2 stack mi aldık? Oğlum sal beni. Nerede o? Fire Protection. Bakayım. Fire Protection 3, Unbreaking 3. Oha. <laughs> Ya bunları bir de enchantlayabiliyoruz ya. Aman ya Rabbim. Bakayım. Unbreaking 3, Protection 2, Unbreaking Protection 2 ver kardeşim. Bu arada armor'u taktıktan sonra bunun boyası belli oldu diyecektim. Enchantladığımız için şu an görünmüyor. <laughs> Evet. Protection 2, Projectile Protection 1. Projectile Protection 1 mi yapsak ya? Hadi Projectile Protection 1 olsun bu da. Yeteri kadar protection'ımız vardı zaten. O maşallah be. Üstümüz bir de nasıl parlıyor. Oğlum çok saçma görünüyorum ya. <laughs> Uzaylı gibi oldum. Ne biçim. Jetpack'i upgrade... Jetpack'i de enchantlayabiliyor muyum? Aa, bunu enchantlayamıyormuş. Üzdü. Neyse. İnebilir miyim? Ama hızlandığımız için kendimi çok şey yapamıyorum. Hareket ettiremiyorum. Şu miner'ı craftladım. Önce şunu bir denemek istiyorum ben. Bunu mesela şuraya koysam. Ne bu şimdi? Resource Report diyor. Ne bu anlamadım ki. Miner. Industrial. Buna bir mining ucu mucu bir şey mi takmam lazım ya da bunu mu vermem gerekiyor?
Resource Report. Resource Report dediği ne acaba ya? Aa, Resource Report. Burada Resource Report var. Ama craftlanan bir şey gibi durmuyor. Craftlı herhangi bir şey yok. Listesi yok. Başka bir şey var mı? And gate var, not gate var, or gate var. Bunlar tanıdık geliyor bir moddan bana. Hangi modda vardı bunlar ya? Not, and ve or kapıları. Bir modda vardı. Şu an hatırlayamadım ama. Onun dışında burada benim gözüme çarpan bir şey yok. Göremiyorum. Neden göremiyorum? Bunu ben nasıl kullanacağım? Güzel Mining Drill varmış. Modern Industrialization. Yani Industrial Revolution kullanıyoruz. Industrial Revolution şu. E birader. Şuna bir ben bir bakacağım, merak ettim ya. Yani çok bir şey bulamadım ama gördüğüm kadarıyla şu zıkkım lazım bize. Şu Resource Report ama bunu craft yok. Niye bilmiyorum. Bir yerden falan mı bulunuyor acaba? O zamana kadar bunu kaldıralım. Çalıştıramadık. Şimdi şurada Power 4'üm ve Infinity'm var. Ben kendime şimdi gideceğimiz için şeye, Nether'a bir tane bow yapmak istiyorum. Netherite bow yapacağım. İki tane Netherite bow var farklı modlardan. Bu Netherite Plus moduna ait. Bu Gate of Babylon'a ait. Bunun durability'si daha fazla olduğu için ben bunu kullanmayı düşünüyorum. Bu da tabii şu Diamond Bow'u yapıyorsunuz. Bir tane de Netherite Ingot'la bunu birleştiriyorsunuz. Şey gibi aynı. Herhangi bir şeyi Netherite yapma gibi. Buna şimdi gidip Infinity ile şey takacağım da bizim anvil'imiz yok. Bir tane anvil craftlayalım hemen. Bundan. He, ondan. Geldi mi? Block of Iron yok. Hop, anvil. Tamam. Bunu da buraya koyalım. Bu ikisini birleştirebiliyor muyum? Birleştirebiliyorum. Buna da bunu takacağım. Infinity Power 4. Allah razı olsun. Buna keşke önce eşeği bassaydım. <laughs> Salak kafam ya. Unbreaking falan tuttursaydım keşke üstüne de neyse. Şu an Infinity'miz var. Bizim arrow'umuz yok. Arrow alabilir miyim bir tane? Teşekkür. Ulan niye alıyorsam? Burada arrow'lar. Şunu da ver. Şunu da, şunu da at. Bir tane olduğu sürece atabiliyor olmam lazım benim Infinity ile. Aynen, atabiliyorum istediğim kadar. Tamam. Güzel. Şimdi ben gittim bayağı bir Ender Pearl de kastım. Bayağı bir Blaze Rod da kastım. Ayımız var. 64 tane ay yaptım. Bir stack yaptım vallahi, acımadım. Şimdi vallahi gece mece umurumda değil. Her şeyimiz var. Bas.
Oha! O nasıl bir lag'dı? Single player'da niye lag var? Tövbe estağfurullah. Bir şey atayım dedim, atamadık ya. <laughs> Bu ne saçma bir şeydi. Ben şimdi gideyim bunları böyle ata ata bir tane kendimize end portal bulayım. Evet, merhaba. <laughs> En son ben end portal bulmaya gidiyordum değil mi? Geri döndüm çünkü şimdi bunu unuttuk biz. Bunu yapmadık. Bunu yapmadan nereye gidiyoruz biz? Ha. Bu arada yolda bir tane gemi buldum. Gemiden aldım şeyi, gömülü haritayı. Bir tane green color module çıktı içerisinden. İstersek yeşile boyayabiliriz üstümüzü. İşte bir ıvır zıvırımız falan yine çıktı her zamanki gibi. Bir de bu çıktı. Atak speedimizi arttırıyormuş. Bunu da giyeyim artık. Şu an için atak speedimiz arttı. Allah'ım, efficiency zaten vardı. Işık hızında vuruyor şu an bu. Maşallah. Çok güzel oldu. Şunu yapmak için geldim. Dedim gelmişken size bulduğumu falan da göstereyim. Ondan dolayı hemen 2 dakika tekrardan <laughs> kayda girdim. Şimdi ben geri gidiyorum bulmaya. Evet, baya Allah. <laughs> Baya yaklaştım. Buralarda bir yerde arkadaş. Sürekli çünkü bir ileri geri yapıyor beni bu bölgede. Bu tarafa diyor. Alabilir miyim abi? Teşekkür ederim. Lazım lazım olur. Bırakamam geride. Aha, geri gitti. Oğlum. Alayım. Bir daha atalım. Ben demin buradan atmadım mı ya? Dalga mı geçiyorsun? Kırıldı mı lan? Oğlum kırıldı ya. Bu kadar hızlı kırılıyor muydu bunlar ya? 56'ya düştük. Anasını nereye gitti lan o? Aman uğraşamayacağım. Aha. Aha. Tam buradan. Hadi bakalım. Şimdi de aşağıya kazıyoruz ama başımıza bir iş gelmez. İnşallah. Demeye kalmadı. Vallahi burayı gösteriyor. Bakalım bakalım. Ne kadar daha derinde oğlum bu. Gördüm haritayı. Haritayı görür gibiyim. Daha ne kadar... Şu tarafta işte. Görüyorum. Haritada görünüyor. Haritada görünmesi de ayrı konuymuş. Bir ses duyuyorum garip. Şurada bir yerde şey vardı.
Demin burada bir yerde şey yok muydu ya? Adı neydi onun? Aha. Şey var ya. Library ya. Library severim. Ama kitaba ihtiyacım yok bu sefer. <laughs> Şuradan bakacağım işlerimde neler var diye sadece. Bu ne? Curse of Gigantism. Gigantism mi? Nasıl okunuyor lan bu? Şunları şuraya koy. Achievement'ı varmış. Sticky koy. Iron Door'ları koy. Marble'ı koy. Stun kalsın hadi be. Aman. Şurada bir tek chest değildi lan burası. Ha. Chest daha var bakayım. Smite Sharpness olur. Transmutation formulamı ver. Diğeri neydi? Transmutation formula. Ne işe yarıyor lan bu? Paper. Bravo. <laughs> Kağıda dönücü. Ne bir uygulaması vardır. Onu da bilmiyorum yani. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Şimdi şu tarafta da ben bir yerde görüyorum. Bu ne lan? Aa. Aa. Aa, mending mi? Efficiency 4 Silk Touch. Bura nere lan? Golden Home, Golden Carrot. Şunu al ya. Belki üzerindeki mending'i falan sökebiliyoruzdur. Tövbe estağfurullah. Ne garip bir yer ya burası. Şunları da koy. Tamam değil mi? Hadi mushroom'ları da koy. Durduk yere kamp var burada ya. Aha. Burası benim abicim. Hı. Ha. Dedim abi burada da var diye ya. Görüyorum map'te. Map'te görebilmemiz büyük avantaj oldu bizim için açıkçası. Her şey nerede ne var görebiliyoruz direkt. Ona göre çıkarız. Şuna bak. Çekilir misin abi? Aha, kılıç değil ya elimizdeki. Çok güzel. Kılıç lazım olsa ıştık yani. Unbreaking 3 mü? Ver. Koy bunu da buraya. Çantayı büyütse miydik buraya gelmeden önce keşke ya. Neyse. O ne lan? Chest var burada. Tövbe bismillah. Bu ne? Cat mi? Cat'im var. Iron almıyorum ya. Almıyorum lan Iron. Iron sanki çok ihtiyacım var Iron'a. Şimdi spawn odasını görebilir miyim? Buradan göremiyorum. Minimap'ten görmeye çalışacağım. Ama sağ olsun buff geldi bir anda durduk yere ya. Ay buff'ına. Lazım mıydı şimdi buff?
Şurası da şeymiş. Bunları hep görüyorum. Map'te de şeyleri göremiyorum ya. Başladı. Asıl aradığımız yeri bulmaya çalışıyorum ama buralarda da bir cacık yokmuş ya. Vallahi bravo. End portalı göremedim hala nedense. Bu tarafta mı? Bu tarafta değil gördüğüm kadarıyla. Burası değil. Bu tarafa bakayım. Oğlum asıl önemli şey niye bulamadık ya? Tövbe estağfurullah. Ne garip bir şey burası ya. Yarısı var yarısı yok. Çek şu kapıyı önümden. Kata çıksam burada görebilir miyim? Bir üst kata daha çıkayım. Hayır. Niye öldü lan? Allah! Lan lan! Bunda ne var? Bottle of Enchanting ver. Al. Level. Al bunları da bir tarafına monte edersin. Golden Apple'ı ver. Belki lazım lazım olur yeriz. Burası aşağıya çıkıyor. Oğlum ben bu odayı bulur ki niye bulamıyorum ben bu odayı ya? Hep aynı şey geliyor benim başıma. Ben Çüş. Çiğmiş bu. Gerekme. Bu ne oğlum? End portalın içinde kamp mı kurmuş birileri? Bu ne saçma şey lan? Bildiğin kamp var burada. Aynı yere döndüm dolandım ya. Aman. Al kalk kalk. Şey senin olsun. Bayağı torç morç var yani. Abi. Abi ben etrafı dolanmak istemiyorum. Tamam mı? Ender Pearl'ı alırım. Gold'u da ver. Al kapı. Al, sakın ha. Kapı senin olsun. Bakayım. Bura benim geldiğim yer değil mi zaten ya? Of. Yine başımız ağrıdı. Ben şu odayı bulayım geliyorum hemen. Bu tarafta bir yerde galiba. Aha da buldum ya. Vallahi bir tane var. Çok güzel. Yani koca koca portalda bir tane var ya. Bizim de şansımız işte. Bam! Bunu şuraya koyalım. End portal. Bence bir eve gidip gelebiliriz. <laughs> Bunları at. Üstümüzü boşaltalım değil mi? Bunları koy, bunları koy. Yemek kalsın.
Çantayı da boşaltalım. Dolduydu bu. Hoppa. Tamam, bunları da koyduk mu içeriye? Şöyle. Hammer'ı da koydum ben. Hammer lazım olur mu? Belki olur canım. Nereden bileceğiz olmayacağını. Tamam, hazırız. End portal. Bow'umuz hazır. Glider'ımız hazır. Yemeği şey yap. Eye of Ender'la işim yoktu ama neyse. Bow'u şuraya alalım. Tamam. Baltamız da hazır. Şöyle bakayım. Oo, yüzüm çok garip görünüyor ya. Ayna gibi. Neyse. Hadi dips. Lan, lan. Lan oğlum, dalga mı geçiyorsun? Yüreğime indi. Boşlukta spamladı lan. Of. Senin şey gibi ben spamlayacağın yer gibi ya. Oo, geldik. Bir şey var mı etrafta? Değişik bir şey görmüyorum ben. Abi. Şunu kırar mısın? Lan şey niye çalışmıyor buna? Senin ben ağzını kırayım. Şeyi denedim. Orminer'ı denedim. Çalışmadı nedense. Anlamadım. Hop. Hop. Ok, ok, ok neden mavi gidiyor acaba? Benim hover mı açık? Abi. Boş şişe getirmedim değil mi ben? Şey için. Ender Dragon Breath için. İnşallah bir şey lazım olmaz o. Bir şey lazım olursa ben... Allah! Ben bir daha kesmek zorunda kalırım bunu da. Keseriz artık. Ne diyeyim yani. Oğlum ne biçim gidiyor bu oklar lan? Lan nereye gidiyor? Ben oraya mı sıkıyorum? Tövbe estağfurullah ya. Bak nereye gidiyor? Kardeşim. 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 Zahmet oldu ya. Şurada 2 dakika durabilir miyim bir? Bakayım ne biçim sıkıyor bu? İyi sıktı bu sefer, hayret. Aradan vurabilir miyim? Vuramam büyük ihtimalle. Direkt şuradan aradan vurmayı helal be bana. Bana helal be. Şu an Allah Allah. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Neyse. Arkadaşa ok atalım. Bu arada Night Vision'ımız var ya. End'de bir maşallah şey gibi, nur topu gibi parlıyor ya. <laughs> Böyle bir şey yok. Ben bunu bugün vurabilecek miyim acaba?
İnşallah. Bakayım. Ne kadar damage vuracak şok. Merak ediyorum. Bir vuramadık ya. Abi atmosferde mi uçuyorsun? Allah aşkına. Bak daralmaya başladım. Bir tane vurabilir miyim? Lan bir tane vurayım lan. Oğlum. Koluma bir şey oldu benim. Şey yapamıyorum. Nişan alamıyorum. Hah vurduk. Yani fena değil. Bir de baltaya bakayım ne kadar vuruyor. Oha. Oha. Abi vurur musun? Abi vurur musun? Niye vurmuyor ya? Sen Allah kahretmişsin be. Ben şunu keseyim geliyorum ya. Aman. 2 dakika şurada indirecektim, indiremedim. Oh, öldü sonunda ya şerefsiz. Vallahi billahi 2 saattir vur vur vur. Aman ya Rabbim. Ne çektik ya. Geber lan. Seninle mi uğraşacağız bir de? Gel kardeşim. Dalga mı geçiyorsun lan? Lan. Oğlum. Spamla gitti değil mi o? Oy, oy. Vallahi ben bir şey demek istemiyorum <laughs> ya. Gitti portalın yanına spamlandı ya. Tövbe estağfurullah. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Dalga dalga geçiyorlar benimle, dalga. Vallahi dalga geçiyorlar ya. Bunu yanıma alayım da ende koyacağım. Ben o portaldan ende gitmek istemiyorum. Boşlukta spawnladım manyak ya. Dur şu gelmişken şeyimi de doldurayım hemen. Şunumu da doldurayım. Hop nasıl doldu ama ışık hızında ya. <laughs> Tabii ki ışık hızında dolmadı da. Bu yine bir nebze hızlı dolduruyor ya. Hepsine baktığınız zaman aslında enerji çıkışı 512'miş gibi görünüyor ama bunun daha fazla çıktısı. Onu da yükselttim o yüzden. Şunu yer misin abi? Canım azmış. Zahmet oldu. Elime de bul geldi bir saniye. Bir gelsin istemiyorum elime. Şu Waystone'u alalım. Şey açıkmış. Jetpack açık mı? Açık. Çünkü yine bu bizi boşlukta spawnlayacak. Allah'ın manyağı. Hayır. E abi. E abi. E abi. Ha. Allah Allah, manyak mıdır nedir ya? Şuraya koymak istiyorum ben bunu.
Şuraya koyacağım. Of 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 of, bu nasıl bir isim lan? Of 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 Osat. Ender. Tamam gel bakayım sen. Tek atamadım, rezillik ya. Oğlum. Heh, bu kadar looting taktım diyecektim. Nasıl şey düşmez? Ender Pearl düşmez diyecektim. 3-3 düşüyor. Güzel. Şimdi şöyle bir ufak bir bakalım istiyorum ya etrafına. Ne varmış ne yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman içinde vesairesinden. Hop. Allah. Hop. Durdum. E. Ha. Generate'lenme muhabbeti niye böyle ya End'in? Allah Allah, çok garip. Bunlar neymiş? Aman ya Rabbim. Başlı başına bir biyom lan burası. Şunu kapat. Abicim. Şey niye çalışmıyor ya? The End for Dummies mi? Oğlum kitap geldi lan. Biomes, Rituals, Crafting and Veil. And Veil ne? Look without fear into the eyes of Enderman mi? Lan yalan söyledin. End of Veil diye bir şey mi var? End. Direkt Veil'a bakayım, Veil. Ha, End Veil diye potion varmış. Bakmanızı sağlıyor. Tamam. Oha! Bu ne lan? Oğlum yere mi attım? Saniye ya. Bakayım. Oo, pembe plank oluyormuş bu. Bu ne? Eternal Room. Böyle sanki portal havası verilmiş buraya ama. Bayağı portal falan mı yapılıyor lan? Sanki buralara bir şeyler yerleştirilip de portal açılacakmış gibi bir havası var. Bakayım. Rituals. Eternal Ritual. Not so simple way to return to overworld. While traveling around the world of the end, you can come across ancient ruins. There is a destroy or not frame of ruined favorite eight pedestal around it. There are the remains of the magic portals that once linked to the end and overworld. Aa, overworld'le arasında gidip geliş kapısı varmış. Eternal kristalleri buralara takınca overworld'e portal açılıyormuş. İlginç. Ben geldiğim yeri kaybedeceğim. İşaretlemedim. Vallahi bak başımız yanar ha. Aa, orada da başka bir biyom var. Şurayı bir işaretleyeyim 2 saniye. Portal. Confirm. Tamamdır. Yani şöyle bir biraz bakacağım etrafa. Çok fazla detaylı end'e girişmek istemiyorum bu bölümde. Diğer bölümde birazcık gezelim istiyorum end'i. Bu bölüm zaten hani end'e geldik, end fight'ı yaptık vesaire. Şunu acil. Ah, tamam. Bu ne lan?
Burada da varmış. Bunu da işaretleyeyim. Portal. Confirm. İyi ya, oradan geri dönerim. Nedir yani? Bir tane en kötü ucundan End City bulursak End City'ye bir bakalım istiyorum. Neler çıkacak. Bu ne lan? Sulfur Springs. Brimstone. Neymiş be Brimstone? Sülfür diyor. Sülfür yok lan burada. Aa, sülfür kristal. Geldi mi sülfür? Gelmedi. Ne dandik sülfür lan bu, gelmiyor. Böyle sülfür mü olur? Ama güzel şeyler var etrafta. Bu ne lan? Chorus plant mi? Bu ne? Chorus flower. Aa, Chorus flower'ın texture'ına bak. Çok iyi. Slime mı duyuyorum ben? O ne lan? Lan aşağı düştü lan. Şş, şş. Oğlum. Bir kesseydik ya. Bu ne? Tövbe estağfurullah. Oğlum. Ne garip yerler var lan. Şunu bir alabilir miyim? Teşekkür ederim. Yani o slime abiden ne düşüyordu ben çok merak ettim ya. Aşağı atladı, intihar etti manyak. Ama yakınlarda böyle bir End City bulabileceğim gibi görünmüyor. Bunlar ne? Oğlum şey niye çalışmıyor ya? Zıkkımın adını da unuttum. Ore Miner niye çalışmıyor? Buna da iyi koyuluyor ha. Ne Twisted Moss? Bu ne? Purple Polyporn. Bundan bir şey yapılıyor mu? Aa, Purple Dye yapılıyormuş bundan. Bunlar ekiliyor mu acaba şeye? Dirt'e ekiliyor mu acaba bunlar? Bunu da aldık. Neyse ya. Bölümü bence burada bitirelim. End'i daha sonradan gezeriz. Yakınlarda End City buluruz. Belki şanslı oluruz diye düşünmüştüm ama yakınlarda End City yok gibi. Güzel görünüyor ya bunlar. Sülfür biyomu değil mi burası? Allah'ım yarabbim. Çok hoş duruyor vallahi buradan bakın. Aha, gemi var orada. Tamam hadi dur gemiye bakayım. Hadi dibimizde gemi varmış. Gemiye bakalım bari şey yapmadan. Bitirmeden önce bakayım. The ship cannot fly. Abi bak. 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 Sıç. Tövbe yarabbim ya. Şunu bir kapat ya. Elektrik gidiyor. Ender Pearl. Aha, End City Map. Bir tane End City Map bulduk. End'e bunu bir sonraki bölüm açar bakarız ya. Bakayım.
Yani sonra bakarız. Bu bölüm daha fazla uzatmayalım. Çünkü zaten uzun bir bölüm oldu yine. Şimdi End City'ye girersek işin içinden hiç çıkamayacağız. O yüzden bence buradan geri dönelim. Lan oğlum. Ya bu ne saçma şey ya. Boşlukta spawnlıyor manyak. Ben gidiyorum yatağıma ya. Evet. Suratım da hiç görünmüyor maşallah. <laughs> Oğlum böyle konuşması bir garip oldu bana ya. Neyse. Aa, elimizdekine bak. Elimizdeki ne güzel görünüyor. Şey. Şu şey oğlum, boşluğa geçer misin ha? Şu yeşil claw atak speedimizi arttıran şey. Vallahi güzel görünüyormuş. İyi bir artifact daha bulduk en azından. Gittik End Dragon'ı da kestik. Üstümüzdeki armorumuz falan gayet işimizi gördü. Rahat bir End Dragon fight'ı çıkardık. Üstümüzdekileri yapmamız iyi oldu. End'e de gittik bayağı falan. Bir sonraki bölümde de artık bir End City kese şey yaparız, gezeriz. Bir lootlarız, neler çıkacak neler edecek. Elytra Melytra bulursak belki oradan bir işimize bakarız. Crystallite diyor. Bu ne lan? Infusion Pedestal 6'ya 1.2 veriyor. Ember Gem falan diyor. Terminite diyor. Biz hiç Terminite falan bulduğumuzu hatırlamıyorum. Eternal Crystal. Oha. Kristal Shard. Nasıl yapılıyor Kristal Shard? Yazmıyor. Bayağı bir şeyler var ya bunda. Aeternium mu? Aeternium varmış. Anvil'de Smith Hammer'la beraber yapıyormuşsun. Axet falan oluyormuş. Pickaxe falan oluyormuş. Allah Allah, çok ilginç ya. Bayağı bir şey var yani. Bunları kurcalarız bir sonraki bölüm dediğim gibi. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.